Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar çok farklı bir video ile bugün karşınızdayız. Sakın ekran başından ayrılmayın. Çünkü bugün karşımıza inanılmaz ilginç şeyler çıkacak. Hemen mağaralarımızı tanıyalım. Arkadaşlar ben Ateş Enderman'in mağarasına gireceğim. Zengin Robot Enderman'in mağarasına girecek. Herobrine korkunç dişli Kızıl Enderman'in mağarasına girecek. Ve Nob da İskelet Enderman'in mağarasına girecek. Bakalım bizi içeride neler bekliyor. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar ne yalan söyleyeyim biraz korkmuyor değilim ama olsun. Bugün hepimizde bir sandık olacak. Sandıklarda da süper kahraman setleri olacak. Böylelikle kendimizi çok daha iyi koruyabileceğiz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Ha işte bu kadar. Shazam'ın kostümü geldi. Hemen giyelim arkadaşlar şunu. Top tamamdır. Ve ayrıca Shazam'a da dönüşelim. Hazır mısınız? Dönüşüyorum. bir, iki, üç. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar ben hazırım. Hadi görüşmek üzere. Bana şans dileyin. Hadi bakalım atlıyorum. Hop tamamdır. Ha, hemen bir Enderman çıktı. Gel lan buraya, al lan sana. Nasıl da uçurdum. Kimse var mı? Kimse var mı? Elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın. Ha, olamaz, bu da ne? Arkadaşlar kızıl Enderman. Al lan sana. Gel buraya gel. Al lan sana, al sana. Arkadaşlar bu ölmüyor. Al lan sana. Tamamdır. Son anda ya. Bir kapı daha var. Hadi bakalım. Hop tamamdır ha. Lan üç tane kapı çıktı. Acaba hangisini seçsem? Doğru olanı seçemezsem ölebilirim. Ortadakini seçeceğim. Hadi bakalım bir, iki, üç, hop. Olamaz. Zombiler. Gelin lan buraya, korkmuyorum sizden. Alın lan, al sana da al. Sen de al lan, sen de al. Tamamdır. Ne? Olamaz. Doğru kapı oradaymış. Peki buradası ne? Lan olamaz. Arkadaşlar iyi ki burayı açmamışım. Yoksa tüm lavlar üstüme gelebilirdi. Şuna bakar mısınız ya? Her neyse hadi in. Hop tamamdır. Bunlar ne lan? Çok iyi be, setler çıktı üstüme. Hemen alalım şunları. Seni de alalım. Hop sen de gel. Sen de gel. Tamamdır arkadaşlar. Bir de sandığımız var. Sandığımızda acaba ne var? Hemen bakıyoruz. Hop. Ha? Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne ya? Allah Allah. Şunu bir deneyelim bakalım. Oha ne oldu lan? Arkadaşlar ışınlandım. Vay be, görüyor musunuz nasıl da ışınlandım? Vay anasını. Bakın işte buradayım.
F- Fakir.
Lan sen daha demin içeride değil miydin? Fakir neler oluyor ya, neler oluyor?
Ya sersem misiniz? Bakın nasıl ışınlanıyorum, bakın hop. Gördünüz mü? Olamaz. Lan ışınlanma şeyi bitti. Olamaz arkadaşlar. Hemen uçmam lazım. Hop. Shazam kostümü olduğu için uçabiliyorum. Şöyle tamam der.
Fakir elindeki asa nereye gitti?
Ya zengin fazla kullandım abi, gücü bitti.
Tamam tamam sıra bende hadi. Vay be arkadaşlar, fakire çıkan şeyi gördünüz mü? Bakalım bana ne çıkacak? Önce süper kahraman kostümüne bakalım. Ha? Yes be, Iron Man çıktı arkadaşlar, en sevdiğim Iron Man. Hazır mısınız? Şimdi Iron Man'e dönüşüyoruz. bir, iki, üç. Hop tamamdır, işte zırhımız her yerimizi sarıyor. Tamam be tamam, yendik biz bunları. Tamamdır, ben hazırım. Hadi bakalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Hemen şöyle açıyoruz. Olamaz. Bu Enderman'ler de ne lan böyle? Alın lan size, alın size. Al sana da al. Olamaz. Arkadaşlar gücüm bitmek üzere. Hemen şunları şöyle yapmam lazım. Alın bakalım, alın lan, alın size, alın. Olamaz, böyle de olmuyor. O zaman size yumruk atarla karşılık vereceğim. Al lan sana. Hop al sana da. Bir kere daha geliyor. Al bunu da. Tamam der. Tamam ya, bakalım karşıma ne çıkacak. Ha? Burada kırmızı bir blok var. Arkadaşlar bu birinci bloğu aklımızda tutalım, tamam mı? Hop açtım. Olamaz, sen de kimsin? Al lan sana. Al lan. Al lan, iki taneymiş bak, iç içe geçmişler. Ha, burada da üç tane var. Bir, üç. Kesin bunlar karşımıza çıkacak. Şöyle biraz daha şey yapalım. İşte bununla saldıralım. Ha, olamaz. Bu ne lan? Havada uçan Enderman. Al lan sana. Bu da tamamdır. Ve iki tane. Bakalım. Olamaz, şifre istiyor. Tamamdır. Tam tahmin ettiğim gibi. bir, üç ve iki. Hadi deneyelim şunu. bir, üç ve iki. Hop tamam açıldı. Ne güzel açıldı lan. Olamaz. Gel buraya Enderman. Korkmuyorum senden, al bakalım. Sıradaki. Açtım. Hop. Olamaz, robot Enderman. Arkadaşlar buna nasıl başa çıkacağız? Al lan sana, al sana. Olamaz, bu gerçekten çok güçlü. Tamam der. Bize onun güçlülüğü sökmez. Ha? İşte sandık burada. Bakalım ne çıkacak sandıktan. Bir, iki, üç ve açtım. Ha, bu ne lan? Ya of, herkese ne çıkıyor, bana ne çıktı ya? Bakıyorum hemen. Vay canına arkadaşlar, alev atıyor. İnanılmaz bu. Tamamdır, hadi hemen gidelim. Ve hava atalım biraz. Hop. İşte geldim. Zengin ne getirdin lan, ne getirdin? İnanılmaz bir şey. Bakın. Vay be, gerçekten inanılmazmış. Ama sersem yangın çıkaracaksın. Tamam ya tamam, bir şey olmaz. Biraz keyfini çıkarayım şunun. Arkadaşlar harika değil mi? Bakın. Nasıl gidiyor.
Ya zengin abartma abi, yangın çıkacak.
Of ya, tamam tamam. Hadi Herobrine, sıra sende.
Evet, sıra bende. Bakalım benim hangi e, süper kahraman kostümüm var. Hemen bakıyorum, hop. Süpermen be, en sevdiğim be arkadaşlar, gözlerimden ışın atabilirim. Çok güzel. Evet işte hemen kendimi size göstereyim. O, Süpermen oldu. Süper Herobrine. Hadi hemen gidiyoruz. Hop şuradan atlayalım. Süpermen'e bunlar hiçbir zarar veremez. Hadi bakalım. Ha, burası da ne lan? Bir kere daha mı atlıyoruz? Ulan niye böyle sürekli atlıyoruz? Ulan, ulan bunlar da ne? Arkadaşlar bu Enderman'ler de ne lan? Olamaz, hemen buradan çıkmamız lazım. Lan beni havaya kaldırdı. Ulan sen şimdi görürsün, yakacağım seni. Arkadaşlar ne yapıyor bunlar? Görüyor musunuz? Beni tutup havaya kaldırıyorlar. Ulan sizi şimdi alın lan size. Alın lan size. Al sana, al sana da. Arkadaşlar bunlar ölmek bilmiyor ya. Ulan gel lan buraya. Al lan sana. Ha, tamamdır. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Hemen şu X P'lerimizi toplayalım. Ha, ha. Ya bir şifreli kapısı eksikti. Of. Arkadaşlar gördünüz mü? Enderman beni tuttu havaya kaldırdı ama ona haddini bildirdim. Ha bunlar ne lan? üç kere üç kaç eder? dokuz eder. dört kere iki sekiz eder. beş kere beş yirmi beş eder. E yani dokuz, sekiz, yirmi beş. Hemen deniyoruz. dokuz, sekiz ve yirmi beş. Hop tamamdır arkadaşlar, buldum. Ha kızıl Enderman, al lan sana. Bak bir vurun uzağa uçarsın, al lan, al lan sana. Yürü git buradan, al sana göz ışını. Tamamdır. Arkadaşlar son anda yendik ya. Ha işte bir Ruby set. Hemen şunları alalım şöyle. Tamamdır. Hop seni de aldım. Seni de aldım. Tamamdır. Bakalım sandıkta bizim için ne var? Hemen bakıyorum. Bu ne lan? Allah Allah, bu ne? Ya of bu ne ya? Çıka çıka bir tane şey mi çıktı? Of. Hemen şöyle bakalım. Hop bu ne? Oha! Zengininkinden çok daha büyük. Arkadaşlar şuna bakın. Güm! <laughs> Yalnız bu çok yangın çıkarır. Hadi gidiyoruz. Ta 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 tam ben geldim.
Herobrine ne getirdin?
Evet Herobrine, çok merak ediyorum.
Hemen gösteriyorum. Nop kıskanma.
Ya ne kıskanacağım seni be?
<laughs> Bakın Ruby setlerim bunlar benim. Evet. Ve bir de bu var. Attım mı her yeri patlatır vallahi. Gördünüz mü? Şuna bakın nasıl da patlatıyor. Lan kirpiler girdi lan içeri. Kirpi yürü git lan. Oha bunlar çoğalıyor. Ulan illa gözümüzde ışın mı atalım lan size? Alın lan. Lan bak bak dibime kadar geldi. Al lan sana. Al sana da. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Keşke duvarda delik açmasaydık. Hadi Nop sıra sende.
Göreceksin Herobrine. Seninkinden daha güzel şeyler toplayacağım. Bakalım. Vay be, Cyberbot diye bir şey çıktı ve bu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bakın. <laughs> Neyse hadi yine arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Hop atladım ve karşıma zombiler çıktı. Hop alın lan size, alın size. Alın sana da. Allah Allah. Ulan sizden korkar mıyım ben be? Heh, bak bir zombi daha, al lan sana da. Tamamdır. Arkadaşlar açıyorum. Bak bak nasıl saldıracak bana, görürsünüz şimdi. Gel lan, hadi lan gel buraya. Al sana seni bir yakayım. Tamam mı, oldu mu? Sen ne bakıyorsun lan? Al lan sana da, büyü mü yapacağım bana? Allah Allah. Ee, bu şifreli. Burada bir sandık var. Hemen bakıyoruz. Okuyoruz. Kapının şifresi on beşmiş. Lan lan bunlar ışınlanıyor. Olamaz, gel lan buraya. Ulan sen sizi var ya şimdi, Allah sana al sana da. Arkadaşlar bunlar çok tehlikeli. Kapıyı hemen açalım şurayı. Hop olmadı olmadı. Hemen tamamdır. Hop Allah sana. Bu da tamam. Hop gel lan buraya. Bu da tamam, bakalım bu kapının şifresi neymiş? doksan beş. Oha sen nereden çıktın lan? Allah sana. Arkadaşlar bunlar bunlar nasıl bir şey böyle? Olamaz, ölmüyorlar da. Da tamam. Bakalım ne çıktı. Olamaz, hayalet. Ee, iskelet. Allah yakacağım seni. Al seni yakacağım, tamamdır. Arkadaşlar son anda. Hemen ne çıktı bakalım ve gidelim. Hop. He? Zırh çıktı. Enderman zırhı. Şunları bırakalım ya, bunlar benim işime yaramaz. Hadi yine arkadaşlar bir an önce çıkalım buradan hemen. Hop. İşte geldim. Canımı zor kurtardım ya.
Nop iyi misin? Neler getirdin bize?
Hemen gösteriyorum Herobrine. Şunları bir çıkaralım. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın Enderman olacağım. Enderman oldum. Hemen Enderman kılıcımı da alayım. Bakın. Arkadaşlar nasıl oldum? Enderman oldum.
Oha! Lan çok iyiymiş.
Evet Nob, güle güle kullan.
Nob evet dostum, çok iyiymiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün de tüm mağaralarımızı başarıyla tamamladık. Mağara videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ve videolardan haberdar olabilmek için de bildirimleri de açın arkadaşlar. Son olarak sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.